Evet, sohbette insiba ve inikas vardır. Sohbette insiba ve inikas vardır. Bu mutlak bir kaidedir, mutlak bir kanundur. Bu meselede Müslüman, gayrimüslim, münafık kim olursa olsun. Sohbette insiba ve inikas vardır. Onun için sohbeti dinlenecek insanın iyi seçilmesi lazım gelir. Sohbette mutlaka dinleyen adam sohbet edenin boyasından bir renk alır. Ve onun nazarından ona inikas eden bir şeyler vardır. Mutlaka. Sohbette insiba ve inikas vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sohbeti saadetine mazhar olanlar nasıl oluyor? Devamını okun.
Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı,
Evet. İnsiba vardır sonra.
çünkü sohbette insiba ve inikas vardır.
Hı. Evet.
Malumdur ki inikas ve tebaiyetle o nur azam-ı nübüvvetle beraber en azim bir mertebeye çıkabilir.
Nur-u Azam'ın nübüvvetle beraber Nebi olarak, Nebi olarak Allah'ın Nebisi, peygamberi olarak o nazara, o nura müstahrak oluyor. O nazara, o nura müstahrak oluyor. Onun için şimdi e, bir takım insanlar çıkmışlar. E, ke, adamlığı kiloyla zannediyorlar. Yani kantardaki kilosuna göre adam olur insan zannediyorlar. Kendisi tartılıyor. doksan yüz kilodur öyle adamlar, aşağı olmaz. Ondan sonra e diyor ki İmam-ı Azam da bir adamdı. Yani o da tartılsa altmış yetmiş kiloydu. Ben ona fazla geliyorum. Yani adamlıksa adamlık. Ah. Yani işin e, maneviyat tarafı, inikasat tarafı, nazar tarafı, nur tarafı bunların defterinde yazılı değil. Bunların defterinde kilo hesabı yazılı. Al sana elli kiloluk bir tane münafık, yetmiş kiloluk bir tane kafir, yüz kiloluk bir tane Müslüman. Kilo hesabı. Maalesef zamanımızda böyle ashab-ı kiram hakkında böyle ileri geri konuşan lüzumsuz insanlar peyda oldular. Bunların maksadı ashab-ı kiram da değildir. Bunların maksadı İslam'ın temelini sarsmaktır. Neden? Çünkü sahabe sarsıldı mı İslam'ın temeli sarsılır, Kur'an sarsılır.
Sahabenin adaleti, hakkaniyeti, nuraniyeti, üstünlüğü sarsıntıya girdi mi? Bunlar bunu biliyor. O zaman diyecekler ki bu Kur'an-ı Kerim'i sahabeler getirdiler. Şahitli olarak getirdiler. Dediler ki bu ayettir. Bu Kur'an böyle meydana geldi. Yani vahiy yazdılar, getirdiler. Herkes sonra parçalar toplandı. O ince ince bir muhasebeden sonra sabit olarak ayetler tespit edildi. Ama getiren sahabe. Herkes evindeki yazgısını aldı geldi. Veya hıfzındakini söyledi. Sahabeyi sarsabilirse Kur'an'ı sarsacak. Kur'an'ı sarsarsa İslam gidecek. Ekseriyetle bu hainane planları Şia yapıyor. Ekseriyetle bunların burnunun dibinden çıkar böyle şeyler. Ve maalesef Hazreti Ömer Efendimiz'in zamanından sonra, yani Sasaniye Devleti yıkıldıktan sonra Sasaniyeciliği hiçbir zaman bırakmamıştır bu İran tarafı. Hiçbir zaman. Daima muntakimane Müslümanlara bakmışlardır. Saltanatları gittiği zaman, gittiği için daima İslam içerisinde fitne çıkarmaya çalışmışlardır. Şimdi bugün de bu işin başını çeken yine bunlar. Sahabeye olan hürmeti sarsıyorlar. Biraz Ebu Bekir Efendimiz'e, Ömer Efendimiz'e ve Osman Efendimiz'e karşı. Ki bunların söylediği aynen Resulullah'ın söylediği gibidir. Bunların söylediği hadis mesabesindedir. Demek ki sahabeye yetişebilmek için ancak sahabe olmak lazımdır. Ancak Nebi-i Muhterem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Nebi iken, hayatta iken kabul ederek huzur-u saadetinde bulunmakla mümkündür. Aksi halde hiç kimse onların mertebesine, anlayışına, firasetine, yüksekliğine yetişemez ümmet içerisinde. Sohbette insibağ ve inikas vardır. Boyanma vardır, boyanma. Ve inikasat vardır, nazardan tesir alma vardır.
Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı ve onun tebaiyetiyle öyle bir mevkiye çıkar ki bir şah çıkamaz.
Yani bu boyanmanın bir şartı var mıdır? Teslimiyetle o sohbeti dinlese o boyanmadan nasibini alır mı? Yoksa şartı var mı?
Kabul ederek, teslim olarak dinlerse alır. Kabul ederek ve teslim olarak dinlerse, yani peygamberi tasdik ederek huzur-u saadetinde bulunursa o boyayı alır. Veya başka bir yerde. Sohbetten istifade etmenin şartı odur yani. Yani.